İstanbul'da şu an heyecanlı ve bir o kadar da renkli bir maraton koşuluyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği İstanbul Çocuk Maratonu'nda yedi bin çocuk yarışacak. Bunlar kayıtlı olanlar. Maltepe Sahil Şehir Parkı'ndaki organizasyonun sloganı ise Anneler Günü'nde annene ilk madalyanı hediye et olacak. Şimdi kameralarımızı o heyecanın yaşandığı yere çevireceğiz. Harun Şen oradaki izlenimlerini bize aktaracak. Harun, seni dinliyoruz.
Evet, Maltepe sahilindeyiz. Yaklaşık yirmi bin çocuk sevgiye, dostluğa, barışa ve bu güzel günde hep birlikte yarışa geldiler. Bugün Anneler Günü. Annemin ve tüm annelerin e, Anneler Günü'nü de kutluyorum. Bu vesileyle ülkenin bütün annelerin Anneler Günü kutlu olsun. Bana göre Türkiye'nin ve dünyanın en büyük çocuk organizasyonu Çocuklar Birlikteler. Yanımızda da bir baba var. Biz babayı aldık yanımıza. E, çocuğunuz koştu. Çok kısa duygunuzu alabilelim.
Ama çok duygulandım açıkçası. Bir oğlum bir de kızım bu yarışmaya katıldı. Sanırım bu ilk defa düzenlenen bir maraton ve burada olmaktan açıkçası mutlu olduk. Bu arada annemin ve çocuklarımın annesinin e, Anneler Günü'nü kutluyorum. E, herkesin Anneler Günü kutlu olsun.
Evet, madalya anneye hediye herhalde.
Evet.
Birincisi yok bu yarışın. Herkes birinci.
Bence çok güzel böyle herkesin birinci olması.
Evet, yaklaşık yirmi bin çocuk koşuyor. Yanımda nerede? Bu, bu çok mutluyum dedi. Çok mutluyum dedi. Nasıl koştun?
Böyle iyi koştum ama yani nefesim kesildi ama koşabildiğim kadar koştum.
Hafif biraz kilo mu var sende? Hafif.
Evet.
Vereceğiz o kiloları inşallah.
Evet.
Ne yapacağız? Koşarak, yürüyerek.
Evet.
Ama dedin ki ben çok mutluyum dedin.
Spor. Evet, madalya kazandığıma çok mutluyum.
İlk defa yapılıyor böyle bir organizasyon.
Evet, ilk defa madalya alıyorum.
Yanımızda da Türkiye'de kendi yaş grubunda gelecekte olimpiyat şampiyonu olacak bir jimnastikçi var. Seni tanıyalım. İsim?
Abdullah.
Abdullah, nasıl böyle bir güzel günde koşmak arkadaşlarla?
İyi bir gündü.
Abdullah diyor ki ben diyor pistlerde konuşurum diyor. Evet kızlar, neler söyleyeceksiniz? Bugün Anneler Günü.
Hmm.
Gel bakalım. Utanıyor musunuz?
Biraz utanıyoruz.
Nasıl koşu, nasıl derece yapmak güzel mi?
Güzeldi.
Evet, sen neler söyleyeceksin?
Burada koşmak çok güzel. Biraz yorulduk ama çok eğlendik.
Çok eğlendin. Sen gel bakayım ablacığım. Evet, neler söyleyeceksin bakalım? Utanıyorsun.
Evet.
Biz yarışırız diyorsun.
Utanma yani.
Evet ya, sen çok uyanıksın maşallah. Evet, siz neler söyleyeceksiniz? Çok kısa hemen toparlayacağız yayını.
Ben anneme, anneler gününü e, kutluyorum. Bu madalyayı aldığım için de çok mutluyum. Bu yarışa katıldım ama benim astımım var. Ben buna rağmen yarışmayı göze aldım.
Çok teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Evet, toparlayacağız. Ülkenin çocukları, İstanbul'un çocukları sponsor desteğiyle birlikte İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Spor A Ş'nin katkılarıyla birlikte dediğim gibi bir araya geldiler, kaynaştılar. Bir taraftan da yarış devam ediyor. Yaklaşık yirmi bin çocuk burada.
Burada madalya alacak, sertifika alacak ve bu anı bir manada hiç unutamayacaklar diyoruz. Yeniden sözü stüdyoya bırakıyoruz.
Evet, Harun Şen'e teşekkür edelim biz de. Gündemdeki gelişmelerle devam edeceğiz. Kahramanmaraş'ta ve